Bugün arkadaşlar şimdi bunun nasıl çalıştığını söyleyeceğim.
Bu oyuncağın adı ne Metin Deniz?
Gravitrax.
Hı hı. Amacı ne?
Amacı böyle kitapçığı var. Buradan böyle bakıyorsun, yapıyorsun. Sonra topları buraya basıyorsun. Buradan bunlar buradan gidiyor.
Ne öğreniyorsun bu oyuncakla?
Parkur mu?
Hayal gücü, bilim, mik.
Tamam. Tamam. Bilimde mesela neler öğreniyorsun?
Bilimde mesela bu. Bu çok güzel bir bilim örneği bence. Şimdi burada mesela bu top normal bir top. Buradaki kinetik enerji buraya veriyor.
Hmm.
Mesela bakın bu buradan gelip o onu götürüyor.
Enerji aktarımlarını görüyorsun.
Enerji, enerjiyi götürüyor. Onu, sürtünme kuvveti.
Sürtünme kuvvetini anlıyorsun. Kısa yol, uzun yol hareketlerin nasıl olduğunu anlıyorsun.
Aynen onları
Anladım.
Hayal gücünü herhalde biraz geliştiriyor.
o baya, onu bayağı geliştiriyor. Bak şimdi oyun
Tavsiye eder misin bu oyuncağı almalarını?
ederim. Migros mağazalarına hemen bugün gidin. Bugün indirimi bitiyor.
Değil mi?
Bugün indirimi bitiyor. Şimdi ben bu parça, bu mavi buradan gelecek. Buradan dönüp bu buradan gelip hop diye buradan gelip buraya gelecek. Bu böyle olup raydan böyle gelip bu sonra bu, bu gelecek ve buradan böyle bitirecek.
Süper. Hı hı.
Şimdi kırmızıya geçelim. Kırmızı böyle gelecek. Şuradan geçecek. Burada yuvarlanacak. Böyle gidip bunun altın sonra ana altını göstermem gerek.
Ben destek.
<laughs>
Sonra alttan alttan şurada biraz şeyli oradan gelip kayıp buradan gelip buraya gidecek.
Sonra buradan destek buraya destek.
Yeşil de böyle olup yuvarlanır. Böyle olup kırmızının aynısı da yeşil.
Yani üç renk, üç farklı
Evet.
Yoldan gidecek.
yoldan. Başlangıç noktaları sanırım burası.
Evet.
Bitiş neresi olacak? Üç top orada mı buluşacak?
Evet.
Tamam.
Abi atayım mı?
Raydı, özüldür rayları kontrol ediyorum. Tamam. Ben atacağım. Mavi geldi.
Birinci top ulaştı.
Bu geldi. Ha? Ha. Dur bir şey, bir yanlışlık oldu, bir aksilik oldu.
Tamam, bir kez daha yap. Aynen, deney tekrar
Baba bunu da
Şu
ede ede yapılır.
ben yapabilir miyim?
şurada bir minik yer vardı sızıntı.
Hı hı, orada takıldı mı?
Ne oldu ya? Sistem mi bozuldu?
Burada neden üç tane top var?
O öyle, bazı da iki oluyor.
Peki o üç değil de daha az olduğundan daha mı çabuk gidiyor? Ondan dedim.
Bakalım.
Tamam.
Tek çok çıkarttım, iki oldu.
Deneyelim.
Aha! Bir şey olmadı.
Kaldı burada.
Gidemedi değil mi?
Kaldı. Gidemedi. O yüzden üç top olması gerek işte.
Tamam.
Bir de ben yiyeyim.
Bir saniye video bitsin.
Bir daha dene bir tane.
Yeşil nerede?
O da. O da. Ben açtım.
Şimdi.
Özgür bassın buna da.
Tamam. Aha bak bu kırmızı top buradan gelecek. Mavi top buradan gidip buraya gelecek. Bu buradan gidecek.
Süper.
Dur bir.
Süper oldu işte.
Dur bir. Bunu iki top yapabiliriz herhalde ya.
Bence şimdilik bu videoyu kapatın. Çok güzel çalıştı, bitti.
Dur. Dur. Baba bir dur.
Baba.
Böyle gidecek.
Artı on iki. Artı on iki.
Sonra böyle olup böyle olacak. E, ikili de olur. İkili de olur.
Mıknatısın itme gücü çalışıyorsa ikili olur. Ama mıknatısın gücü yetmiyorsa o zaman gri top hareket
Onu da bir dene.
Olur.
edemeyebilir. Dene. Oldu.
Oldu.
Aynen.
Aa.
Tamam.
Oy!
<chuckles>
Çok güzel orada takıldı.
Aa, olmadı. Oldu.